Merhabalar. Bir videoda daha birlikteyiz. Ee, günümüzde, e, bugünlerde biliyorsunuz çocuk istismarı ile ilgili Türkiye'de bayağı e, sorunların olduğu günlerdeyiz. Ve genellikle bu küçük çocuklarda e, ailede olabilen e, kişiler tarafından e, istismar edilebildiği gibi dışarıdan farklı kişiler tarafından da çocuklar istismar edilebiliyor biliyorsunuz. Ve e, çocuklar birçoğu zaman bunları korkudan ya da tehdit edildiğinden dolayı farklı sebeplerle saklayıp yakınlarıyla bile paylaşamayabiliyor. Bazen de paylaştığı halde inanmayabiliyor yakınları. Çünkü buna benzer örnekleri görüyoruz. Bunu açıklamamız gerekirse mesela küçük bir çocuk evde olan bir üvey baba tarafından ya da üvey bir abi tarafından ya da bir komşu oğlu, komşudaki bir amca gibi kişiler tarafından farklı şekillerde cinsel istismara uğrayabiliyor. Fakat çocuk bunu maalesef çok anlamlandıramıyor, bilemiyor, ne olduğunu anlamıyor tam olarak ve bazen de tehditle karşılaştığı için de yakınlarıyla paylaşamıyor. En yakını çocukların biliyorsunuz annesidir, babasıdır ama bunu bile söyleyemiyor. Ee, birçoğu zaman da suçu kendisinde arıyor. Mesela ben ne yaptım da böyle bir davranışa maruz kaldım gibi çok anlamlandıramıyor. Ve e, bazen de cesaret edip söylediğinde bu sefer annesi, babası ya da yakınları inanmak istemiyorlar. Diyor ki işte ya e, hayır böyle bir şey olabilir mi? İşte baban sana böyle bir şey yapabilir mi? Ya da abin, dayın böyle bir şey yapabilir mi gibi çocuklara maalesef e, inanmayabiliyorlar. Ve çocuklar bunların altında çok büyük travmalar yaşadıkları için e, birçok davranış sergileyebiliyorlar. Bu davranışlara daha çok baktığımızda çocuk mesela intihar girişiminde bulunabilir, evden kaçmak isteyebilir, e, okula gitmek istemez, okuldan kaçmak ister, antisosyal davranışlar sergileyebilir gibi e, bu tür şeyler mesela ipucu olabilir aileler tarafından. Bunları aileler e, eğer e, dikkat ederlerse bunların sebebini araştırdıklarında altında bir cinsel istismar olduğunu bile bulabilirler. Bunları önemsemek gerekiyor. E, o anlamda bazen de mesela çocuk gizliyor, saklıyor diyelim, söyleyemedi, e, paylaşamadı bu başına gelen cinsel istismarı. Böyle durumlarda da en azından çocuklarda bazı davranışlar ya da vücutlarında farklı değişiklikler ortaya çıkabilir. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Mesela çocuğun cinsel bölgesinde <clears throat> kızarıklık olabilir, şişlik olabilir, acı olabilir. Bunları hemen dikkat etmek gerekiyor ailede ebeveynler olarak. Ya da e, dokunmaya çocuklar tepki gösterebilir. Mesela önceden e, sevip öptüğünüz bir e, çocuğunuz, kızınız ya da oğlunuz artık dokunulmaktan hoşlanmayabilir. Beklenmedik çok sert tepkiler gösterebilir. Ya da fiziksel nedenlere bağlı olmayan karın ağrısı yaşıyor olabilir çocuk.
E, ya da işte gece uykuları bozulmuştur, gece uykuda e, ağlayarak uyanıyordur, düzenli uykusu bozulmuştur artık. Ya da hiç yapmadığı şekilde altını ıslatmaya başlamış olabilir. E, ya da çok sık banyo yapma isteği duyabilir. Cinsel istismara maruz kaldığı için vücudunu yıkayarak, temizleyerek bundan kurtulabilme içgüdüsüyle, psikolojisiyle çok sık banyo yapmak isteyebilir. Ya da yine kaç, evden kaçmak isteyebilir, evde bu tür şeye maruz kalıyorsa. İntihar girişiminde bulunabilir, İçine kapanıp arkadaşlarından uzaklaşabilir, kimseyle birlikte olmak istemeyebilir, tamamen içine kapanır, başarısı düşebilir gibi. Bu gibi durumlarda aileler özellikle uyanık olup bu tür davranışların neden kaynaklandığını özellikle takip edip bakmalarında fayda var. Bunlara hiçbir zaman göz ardı etmeyelim. Biliyorsunuz bu tür davranışlar çocuklarda çok büyük e, travmalara, çok büyük e, onarılamayan yaralara neden oldukları için ileriki dönemde de maalesef bu çocukları e, <clears throat> topluma kazandırmak, özgüvenlerini kazanmak, kendi e, istekleri doğrultusunda yaşamlarını sürdürebilmeleri için bu çocukları fark edip görmemezlikten gelmeden bu çocuklara el uzatıp hep birlikte destek olup bu durumdan kurtarıp psikolojik anlamda desteklerini sağlayıp çocukları e, çok daha sağlıklı duruma taşımak durumundayız. O yüzden bu konuda özellikle el ele verip bu konuda duyarlı olmayı tüm ailelere, tüm bireylere, öğretmenlere, herkese duyarlı olmaya çağırıyorum. Ve en küçük şeyde bile istismar edilen çocukların her türlü davran- sergiledikleri davranışları, konuşmaları e, gibi durumlarda uyanık olup hiçbir şey atlamamak adına da e, bunları göz ardı etmemeyi öneriyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.